Evet hanımlar, herkese merhabalar. Az önce mağazada yapmış olduğum canlı yayında ısrarla Yelda Tulum'dan bahsettiniz. Ben de tabii ki sizleri kırmayıp giydim Yelda Tulumu tekrardan bir göstermek istiyorum sizlere. Önünde ve arkasında şifon pelerini bulunmaktadır hanımlar. Omuz kısmımızda şöyle bir yaklaşalım. Detayı bulunup yani şöyle ikiye ayrılan bir parçası vardır. Gayet şık bir görüntüye sahiptir. İçi sendi kumaştır. Vücudu sarmaz. Rahat bir üründür. Kemerimiz seyyar kemerdir. İsterseniz tulumu tamamen bağlayabilirsiniz hanımlar. İsterseniz ön parçasını dışarıda bırakıp arka kısmını bağlayabilirsiniz. Ben iki türlü de kullanmayı seviyorum. Gayet sade bir tulum olduğu için istediğiniz takıyla, kendiniz aksesuarlarla güçlendirip kullanabilirsiniz. Özel günlerinizde rahatlıkla tercih edebileceğiniz bu harika tulumlar için gösterdiğiniz ilgiden, yaptığınız yorumlardan ve beğenilerden çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle tekrardan sizlere doğru göstereyim. Görüşmek üzere hanımlar. Evet hanımlar, herkese merhabalar. Yeni sezon harika ürünler getirmeye devam ediyoruz. Yine çok güzel, çok tarz bir tulum modeliyle karşınızdayım. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere hanım hanımlar. Seyyar bir kemeri vardır. Şöyle çıkarayım. İki tarafı bu şekilde şifon tül olup kenarları açıktır. İçi tilda kumaş tulumdur. Arkası fermuarlı olup omuzlarındaki detayı şöyle göstereyim sizlere. Çok şık bir detay koymuşlar hanımlar. Hem özel günlerinizde rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir ürün olmuş, kurtarıcınız olmuş diyebilirim. Gayet şık ve güzel bir ürün, kemerini çıkardım sizler için. Hanımlar, bu güzel tulum için bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.